Coinland YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Polar Network'ün airdroplarına katılabilmek için nasıl whitelist oluruz onu göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, Polar Network Medium sayfasında yapmış olduğu duyuruyla Polar Platform'un beta testlerinin başladığını duyurdu. Ve burada arkadaşlar beta testlerine başlayan step sıfır yani sıfırıncı adımı gerçekleştirilen kullanıcıların beyaz listeye alınacağını belirtti. Bu beyaz listedeki kişiler ise daha sonra bu Polar Network'ün yapmış olduğu airdrop kampanyalarından yararlanabilecek. Bunun için çeşitli işlemler var arkadaşlar ve bizler bu işlemleri nasıl yapabiliriz size onu anlatacağım. Açıkçası ben bu videoyu e, uygulama adımlarıyla çekmiştim ama orada bir karışıklık oldu. E, onu çözmesi biraz uzun sürdü arkadaşlar. Dolayısıyla ben şimdi bu işlemleri yapan biri olarak size anlatacağım. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu adımları gerçekleştirebilmemiz için mutlaka MetaMask'ımızın kurulu olması gerekir. Bakın benim MetaMask'ım burada arkadaşlar. Sonrasında arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Bakın MetaMask'a giriyorum. MetaMask'a girdim. Bakın sizin ağınızda şuradaki Rinkeby test ağı seçili değildir. Öncelikle bu işlemlerimizin hepsini yapabilmemiz için mutlaka Rinkeby test ağının seçili olması gerekir. Bakın ben tekrardan seçtim. Şimdi buradaki adımları sırasıyla yapalım. Şimdi Rinkeby test ağını seçtik. Daha sonra ne yapacağız arkadaşlar? Rinkeby'nin Faucet sayfasına gidiyoruz. Bakın Rinkeby'nin Faucet sayfasına geldik. Burada arkadaşlar bir tweet ya da bir Facebook gönderisi yapmamız lazım. Bakın şurada tweet yazana tıkladığımızda bizim karşımıza hazır bir metin geliyor. Bizim bu metinde bazı yerleri değiştirmemiz lazım. Şurada görmüş olduğumuz adres kısmını değiştireceğiz. Bakın sıfır x ile başlayan. Bunu nasıl değiştireceğiz? MetaMask'a geliyorum ben arkadaşlar. MetaMask'taki adres kısmımı kopyalıyorum. Bakın kopyaladım. Şuraya geliyorum. Buraya adresimi yapıştırıyorum. Şu an bu tweet tamamen benim adresime göre. Dolayısıyla ben bu tweet'i gönderebilirim. Ben daha öncesinde bunu gönderdim arkadaşlar. Siz bunu gönderiyorsunuz. Şimdi tweet gönderme kısmı da tamam. Şuradan profilime geliyorum arkadaşlar. Bu profilimden bakın.
Benim göndermiş olduğum bakın tweet'in adresi burada arkadaşlar. Şuraya tıklayıp ben bu tweet'in adresini kopyalıyorum. Daha sonra burada Rinkeby Faucet kısmına bunu yapıştırıyorum arkadaşlar. Bunu yapıştırdıktan sonra Give me Ether kısmında arkadaşlar şurada sekiz saat üç Ether bunu seçeceğiz arkadaşlar. Ve bunu seçip Give me Ether diyeceğiz arkadaşlar. Bu işlemden sonra bizim MetaMask'ımızdaki Rinkeby test ağımıza üç adet Ethereum tanımlanıyor. Bizim hesabımıza, buradaki hesabımıza Ethereum tanımlandıktan sonra biz diğer aşamaya geçebiliriz. Diğer aşama ne diye sorarsanız hemen onu da söyleyeyim. Şimdi diğer aşama da şu. Tekrar MetaMask'a geliyoruz bakın. MetaMask'a geliyoruz. MetaMask'a geldikten sonra şuraya tıklıyoruz. Şimdi şurada görmüş olduğunuz şurada görmüş olduğunuz token adresini kopyalıyoruz arkadaşlar. MetaMask'ı tekrar açıyoruz. MetaMask'ı tekrar açtıktan sonra şuraya jeton ekle diyoruz. Jeton ekle. Şurada özel jetonu seçiyoruz ve buradaki token'ı buraya yazıyoruz arkadaşlar. Ben de ne dedi? Jeton çoktan eklenmiş dedi. Çünkü ben bu işlemi daha öncesinde yaptım. Bizler buraya bunu ekledikten sonra şu ve şu kısım otomatikman gelecek ve sonraki deyip buradaki jetonu ekliyoruz. Bunu ekledikten sonra bizim hesabımıza şu T U S D C coin eklenecek arkadaşlar. Tabi sizin hesabınızda bu T U S D C coin sıfır olarak gözükecek. Zaten burada yapmamız gereken bizim Uniswap'a gidip bu elimize test olarak gelen Ethereum'ları T U S D C coin'e çevireceğiz. Şimdi ben buradan bakın Uniswap'ı açtım tekrar. Uniswap'ı açtım. Şu token'ın kontrat adresi gene elimde dursun arkadaşlar. Burada açtıktan sonra tekrar şöyle MetaMask'a bağlanacağız arkadaşlar. Rinkeby ağında MetaMask'a bağlanacağız. Şimdi ben ne yapacağım? Şimdi ben elimdeki e, Ethereum'ları T U S D C coin'e çevireceğim. Tabi sizin elinizde üç tane Ethereum olacak ve bunları T U S D C coin'e çevireceksiniz. Select token yazdığında şuraya kontrat numarasını yazıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi T U S D C coin diye. Burada sizinkinde arkadaşlar bir risk uyarısı verecek ve siz buna tamam diyeceksiniz. Şimdi sizin hesabınızda üç adet Ethereum olacak ancak T U S D C sıfır olacak. Dolayısıyla siz buradan Max'a tıklayacaksınız arkadaşlar ve elinizdeki Ethereum'ları T U S D C coin'e çevireceksiniz. Bu işlem gerçekleştikten sonra diğer aşamaya geçeceğiz. Peki diğer aşama ne diye soracak olursanız, diğer aşama da şu. Bizim şurada gösterilen adresteki bota tıklamamız gerekiyor. Bizim buradaki bota tıklamamız gerekiyor. Dikkat edin arkadaşlar, şu Polars nokta i o botu değil. Siz şu adresteki bota tıkladığınızda sizin karşınıza bir bot sayfası gelecek. Bakın bu bot sayfasını ben Telegram Web'de göstereyim arkadaşlar. Şimdi Web Telegram'a tıkladım. Girişimi yaptım. Şimdi şu adrese tıklıyorum bakın. Bu adrese tıklayınca benim botum açılıyor arkadaşlar. Bot hangisi derseniz şu bot arkadaşlar. Buraya ne yazacağım? Ben buraya girdiğimde öncelikle insert hash diyecek arkadaşlar. Bu insert hash'e şunu vereceğiz bakın. Şurada, şurada adresimin olduğu kısma tıklıyorum. Bakın Recent Transaction diyor. Buna tıklıyorum arkadaşlar. Bu benim üç Ethereum'u gönderip bunun karşılığında T U S D C token aldığım işlemin ayrıntıları. Bakın şurada transaction hash yazıyor. Bunu kopyalıyorum. Bunu kopyalıyorum arkadaşlar. Geliyorum bu bota, Telegram botuna geliyorum ve bunun bilgisini yazıyorum. Bakın bunun bilgisini yazdım. Sonra arkadaşlar benden Ethereum, Ethereum Binance Smart Chain adresimi istiyor. Binance Smart Chain şuradaki adres birebir arkadaşlar Ethereum adresiyle aynı. Ve ben buraya da bu Ethereum adresimi şu şekilde yazıyorum arkadaşlar. Daha sonra ne yapıyorum? Daha sonra burada size en başta mail de sorabilir arkadaşlar. Daha sonra şu şekilde bir uyarı almanız lazım arkadaşlar. Bu uyarıyı aldıktan sonra bu step sıfır aşaması tamamlanıyor arkadaşlar. Bundan sonra ne yapmamız gerekiyor? Bundan sonra şu Polars platformunun Step bir açıklamasını beklememiz gerekiyor. Step bir açıklaması ne zaman gelirse biz bu Polar platformun airdroplarına o zaman başvurabiliriz arkadaşlar. Zaten bunun bilgisini mutlaka sizlere kanaldan paylaşırım. Bu videomuz bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizler için yararlı olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenme tuşuna basın, kanalımıza abone olun. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.